neredeydi hatırlamıyorum, bir dükkana girmek icap etti, bir ihtiyaç maddesi satın almak için aradım taradım, bir dükkan buldum, bir dükkan. Dükkanın kapısında, dış kapısının üstüne bir levha asmış adam, bir levha. Maşallah Allah yazıyor, maşallah. Tabi bir Kur'ani bir kelime, İslami bir kelime, maşallah. Türkçesi de Allah'ın dilediği olur, Allah'ın dediği olur demektir. Levhayı kapıya asmış, ne güzel. Altında da Allah'ın dediği olur diyor. İçeri girdim, aa ne gireyim içeriye? Adamın dükkanında kıble duvarının tamamını bir boydan bir boya içki şişeleriyle tıklım tıklım doldurmamış mı? Kapıya da Allah'ın dediği olur diye yazmış adam. Yaklaştım dedim ki, efendi sen Müslüman mısın? Elhamdülillah bey kardeşim dedi, bu ne biçim soru dedi. Müslümanım tabi. E peki o kapının üstüne levhayı sen mi astın? Tabi dedi, bura benim dedi. Ne diyor orada? Allah'ın dediği olur dedi. E peki niye senin bu dükkanında Allah'ın dediği olmuyor bakayım? Ne olmuş ki dedi? Yahu Allah'ın dediği olsaydı sen bu içkiyi buraya doldurmayacaktın. Aşağılık adam dedim. Sahtekar adam. Senin bu dükkanında Allah'ın dediği oluyor ki. Sen bu necaseti nasıl satıyorsun burada? Sen o necaseti satamazsın. İçinde adama dedim ki, sen dedim bu içkinin ne olduğunu biliyor musun? Allah buna pislik diyor. Bak sen necaset satıyorsun. Burada peynir de var, ekmek de var, zeytin de var ama hepsi necaset oluyor. Senin bütün kazancın necasettir. Bir bir kazan sütün içine bir damla içki dökerseniz o süt leş olur, tamamen meciz olur. Sen şuraya şişeyi soktun mu bu dükkanın yüz numaraya döndü dedim adama. Biliyorsunuz bir Müslüman içki satılan dükkana ve lokantaya başka hiçbir çare bulamadığı zaman, eğer oraya girmese acından öleceği zaman girebilir, başka hiçbir zaman gidemez ve mecbur kalıp da içki satılan bir dükkana ve lokantaya girerken de sol ayağınla gireceksin, sağ ayağınla değil tuvalete girer gibi sol gireceksin. Ve içeriye girerken o haramları satan, haramlarla meşgul olan adama ''Esselamu aleyküm'' diye selam vermeyeceksin. İçki satan adam o içkiyi bırakmadıkça, o satışı kesmedikçe, o haramdan kurtulmadıkça, o dükkanın içinden ya kendisi çıkmadıkça, ya o içkileri kaldırmadıkça, sen işeri girerken Esselamu Aleyküm dersen cehenneme vallahi gidersin. Necaset ya o haram be kardeşim. İslam'ın hükmü budur. Defra Müslümanlık olur mu? Nüfus kağıdında Müslüman yazıyormuş. Ne kıymeti var kim yazdı? İsmi de Ahmet Mehmetmiş. ne ne var? Senin kalbinde Allah'a iman olmadıkça, elin, ayağın, gözün, kulağın oruç tutup Allah'a teslim olmadıkça, bir ağacın kökü gibi Allah demedikçe ben sana Müslüman demem. Ölçüm var benim, beni yanıltabilir misin? Beni şaşırtabilir misin sen? Adama anlattım, inanır mısınız? Hala gözümün önündedir. Adam dedi ki efendim siz nerede bulunuyor? Dedim ki ben hasbel kadar bir hocayım falan yerde vaizim dedi. Adam şöyle bir baktı dedi ki vallahi hocam bugüne kadar dedi buraya hacılar da geldi, hocalar da geldi, giren çıkan da oldu. Ama bir kimse bu kelime söylemedi. Şu andan itibaren içki satarsan namussuz olur namussuzum dedi adam. Hemen kes adam. Ya bu millet masum da kardeşim. Söyleyin ya anlatın be. Cihad edin söyleyin vaaz edin, nasihat edin, söyleyin. Bu millet mazlum, mazlum. Bu millet zulme uğramış millettir. Bu millet masum bir millettir. Anlattığınız zaman kurtuluyor, dönüyor. İşte şuradaki cemaat onu gösteriyor.